Arkadaşlar merhaba. Yine 3D yayınlarından muhteşem bir soruyla karşınızdayım. Önce bir sizler çizip deneyin isterseniz, sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Kanalda abone olur, videoları beğenirseniz çok sevinirim diyerek ben soruya başlıyorum. Bu bir eşkenar dörtgen, EAB üçgen, 2 alfa, alfa, KC5, AB12, X nedir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir renk alalım. Şunun tamamı da 12. 5 ve x'i çıkarırsam 12'den 7 eksi x olur burası. Tamamı 12 olacak. Şunlar da 12 sonuçta eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin bir özelliğine köşegenler birbirlerini ortadan ikiye bölerler. Artı olarak köşegenler açıortaydır. Yani şurası alfa ve alfa olarak bölecektir. Şimdi sayın arkadaşlarım bakınız. Burada şöyle bir şey var uzakta. Şöyle bir de renk alalım. Ben şuraya A diyeyim. Buraya da B diyeyim. Ondan sonra şurada bakınız. Alfaya alfayı görüyor musunuz? Alfaya alfayı gördüğünüze göre burada arkadaşlar tam bir ne var? Paralellik var. Şunda şu birbirine paralel. Hatta ben şöyle yapsam daha mı güzel olacak ya? Bakınız. Şuradan bir tane daha köşegen çekeyim şöyle. Oh! Köşegenler birbirlerini ortadan ikiye bölerler. Şimdi ben şuraya A dedim ya. Buraya da B diyeyim. A artı B. Köşegenin yarısı. Burası ne oldu? A artı B. Köşegenler birbirine ortadan ikiye böler. Buradaki D açısı 2 alfa. Ve şunlar da birbirine neymiş? Paralel. Nereden gördük onu? Bakın Z kuralı var. Alfa alfa. Ve köşegenler birbirlerini ortadan ikiye böldüklerine göre bakın burada 1 bölü 2 oranı var. Yani bu uzunluk B ise taban 2B. Bunu gördünüz mü? 1 bölü 2 oranı var. Paralellik de var. B'ye 2B. Daha sonra bir başka şey daha yapalım. Onu bir tarayalım şöyle arkadaşlar üçgenimizi. Şöyle, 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 şöyle. Bakın burada kelebeği görüyorsanız eğer A artı B, A artı B yani 2A artı 2B'nin üst taraftaki 2B'ye oranı buradaki uzunluk D'den K'ya kadar 7'nin 5'e oranı birbirine eşittir. Buradaki tüm ikiler sadeleşir. İki ortak parantezini alırsanız giderler. 5A artı 5B bu da 7B olur. Buradan 2B eşittir 5A. Bir tane eşitlik geldi. Bir başka renk seçelim. Bir de bakın şurada da bir kelebek var. Bu kelebek ne diyor? A'nın 2B'ye oranı X'in 12 eksi x'e oranı. A'nın 2B'ye oranı, x'in 12 eksi x'e oranı. 2B zaten 5A'ydı. Şunlar sadeleşti, 1 bölü 5. İçler dışlar çarpımı 5x eşittir 12 eksi x. 6x 12 x ne çıktı? 2. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir.